Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Lego dünyası.
Bugün Lego dünyasına geldik.
Evet arkadaşlar, bugün Lego dünyasına geldik. Bakın. Güzel yapılmış bir şato. Ne kadar güzel değil mi? Minik minik aşçılar. Kamyonet. Hadi içeriye girelim. Tabii bizimkiler bizden önce girdiler. Oo bakın.
Çok güzel değil mi?
Evet Memo, nasıl?
Mükemmel ya. Çok güzel. Keşke benim olsa.
Keşke benim olsa. Çat patlıyormuş.
Anne arkana bak.
L
Evet.
A B var. B yok.
Evet, çok güzel.
B yok herhalde.
Ya bak, minik bir ev.
Unicorn.
Bakalım. Yazel.
Anne anne.
Efendim anneciğim. Bakın arkadaşlar. Ne bu anneciğim?
Şey, hmm, kepçe.
Evet.
Evet.
Bak.
İçinde kum da var.
Legolarla mı?
Evet.
Evet, çok değişik. Çok değişik, çok güzel. Aa, gördünüz mü arkadaşlar, kocaman bir motor. Legolarla yapılmış yine. Lego'yu gördünüz mü? Çok güzel. Hmm.
Çok emek vermişler ya.
Evet, çok emek vermişler.
Bunu yapıştırmışlardır.
Yani biz küçük bir arabayı bile on beş dakika hallettik.
Arkadaşlar burası çok güzel. Evet. Evet anneciğim, onu da gördük.
Şuna bak.
Tek tek uğraşmışlar, emek vermişler değil mi?
Aynen.
Bakın burada oyuncaklar da var böyle.
En sevdiklerim işlerinden bu.
Ay evet, çok tatlışlar. Aa, şato. Ne güzel bakın. Legolarla yapılmış.
Anne.
Aa, bunlar neydi Mehmet?
Dinozor.
Dinozor.
Aynen.
İskeletor.
Bak çok güzel değil mi ya?
Evet.
Ananas kalemdi.
Bakalım arkadaşlar.
Ananastan kalem.
Ananas. Kalem değil. Oo.
Ama çok güzel olmamış mı?
Evet, çok değişik.
İyi, alacağım bunu.
Gördünüz mü arkadaşlar, küçücük parçalarla siz de istediğiniz gibi şekiller yapabilirsiniz.
Mini mouse, mini mouse.
Evet, Minnie Mouse. Mickey Mouse yani. <laughs> Efendim anneciğim, geliyorum.
Bir
Arkadaşlar bakın, Star Wars aracı değil mi?
Aha.
Gördünüz mü arkadaşlar?
Batmobile var.
Bakın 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 nasıl yapılmış. Çok güzel ya. Ne kadar emek istiyor acaba bunlar? Ne kadar vakitte acaba bunlar yapıldı çıktı? Bakın arkadaşlar, nerede yapıldığı da yazıyor. Mert Arsu tarafından yapılmış. Roketleri de var. Bakın burada bir araç var.
Bak. Bak Batmobile.
Çok güzel Memo, değil mi?
Çok güzel ya.
Ay evet. Berkay Güneş tarafından yapılmış.
Berkay Güneş yapmış. Ama çok güzel ya.
Bence de işte hayal gücü ya ne kadar şey değil mi?
Yapılmış. Bak uçak.
Arkadaşlar siz de böyle alabilirsiniz. Yapabilirsiniz.
Bak burada mesela bir şey yok.
Kutularda var zaten tarifleri.
Anladın mı?
Evet.
Misillerle bağlamışlar aynen.
Helikopter. Ne kadar güzel yapılmış değil mi?
Baksana.
Bakın arkadaşlar.
Kırmızı. Bence bu şey orman yangını. Baksana.
Evet olabilir. İtfaiyeci bir helikopter. Arkadaşlar burada bir sürü Legolardan parçalar var.
Çok güzel.
Ben alsam.
Çok güzel görünüyorlar.
Bunu alacağım.
Çocuklar bak. Ne kadar güzeller değil mi?
Aynen. Anne vinç yapmışlar.
Ay vinç daha da güzelmiş. Ne kadar parçadan olmuştur acaba bu değil mi? Çok güzel arkadaşlar, gördünüz mü?
Anne. Kamyonet falan. Motor. Uy, en sevdiğim motor. Porsche.
Porsche bakalım. Memo çok sever arabaları.
Çok gerçekçi ya.
Evet çok güzel.
Baksana şehir bile yapmışlar burada.
Bakın arkadaşlar burada öyle küçük parçalar var. Bakacağız, onlara da bakacağız. Arkadaşlar bunlar çok tatlı. Aa, çok tatlışlar.
Anne anahtarlık var.
<laughs> Memo bak, gördün mü bunları? Bakayım.
Bak anahtarlık.
Evet burada anahtarlıklar var.
<laughs>
Ama şunları çok beğendik. Çok tatlılar.
Elsa var.
Evet Elsa ve Anna da var arkadaşlar. Ne güzel. Karakterler var.
Mickey Mouse var.
Evet anneciğim. Bazen bak bunlar da evleniyorlar. Gelinle damat oluyorlar galiba. <laughs> Çok tatlılar değil mi?
Burada Legolar.
Evet anneciğim.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.
Biz çok yorulduk.
Evet çok yorulduk.
Birazdan da oyun alanına geçeriz.
Evet geçeriz inşallah. Bakalım kapalı değilse ama, tamam mı? Arkadaşlar gözümüzü buradan alamıyoruz. Biz bir iyice inceleyelim. Birazcık da alışveriş yapalım. Değil mi Memo?
Ne anne bu hayal mi?
Evet. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Size ne aldıklarımızı göstereceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın.